Merhaba sevgili İkizler Burcu, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda gidiyor mu? Haftalık bakıma başladık biz. Sıra sizde. Ve hemen mesaj alarak başlarım ben bu işe. Haftanın mesajı nedir? 1-7 Eylül dedik. Hadi bakalım. Odağınız burada. Niyetleriniz, kalbiniz ne söylüyor? Bir dinleyin bakalım. Bunun size mesaj. Asaların beşlisi. Gürzünü kullan ve egonu parçalara ayır. Şimdi egodan sanki böyle bir şey var gibi, şöyle bir şey. Yani sizin adım atmanızı, sizin bir takım konularda belki o adımınızı engelleyecek şeyin egonuz olduğunu söyleyen bir durum var. Ve tabii şimdi tartışılır yani. İkizler Burcu egolu mudur, değil midir tartışılır ama kimi zaman insanız tabii ki ego yaptığımız durumlar olabiliyor. Eğer böyle bir haldeysen kesinlikle o egonu parçala, o gürzünü kullan. Tabii ki değnek beşlisinde ne vardır? Çekişmeler vardır, hukuki engeller vardır, mücadeleler vardır. Göstereyim size. Hırs ve korkulu bir hal vardır. Ve daha iyisi için yaşam mücadelesi vardır. Çelişkiler vardır belki ama bunları aşacaksınız işte. Dediğim gibi egosal çatışmalar varsa bunları bitiriyorsunuz. Adım atacak olabilirsin. Böyle gururu, egoyu bir kenara bırakıp böyle gayet mütevazi bir şekilde adımlarını, başlangıçlarını atıp sahip olacağın, yani bir şeye sahip olacaksın diyeyim sana. Tamam, çok güzel. Tabii yine bu kendinizi kanıtlayacağınız bir ortama girmek zorunda olacağınızı da söylüyor ama burada hani çok ego yapma, çok hırs yapma, çok ben bilirimcilik yapma dercesine bir kart geldi. Bunun farkına varın. Peki bir de kahve falınıza bakalım. Şu görüntü bana böyle bir derin nefes aldırdı sanki şöyle bir. Ya bazı fallar var böyle kesik kesik nefes alıyorum. Bir bakıyorum ki almamışım nefes. Ama şura akınca içine bile bakmadım. Gerçekten derin bir nefes aldım. Güzel. Sana büyük beyaz bir sayfa veriliyor. Bu sayfaya yeni bir şey dolduracak olabilirsin. Yarım kalan öykünü de yazabilirsin ama kesinlikle bu boş sayfayı çok böyle bir yani karalama yapmadan, çok üstünde böyle geçmişe ait belki bir şeyler bırakmadan, o kalıntılardan arınarak yeni bir şeyin başlangıcını yapmanızda fayda var diyelim. Tabii bu bir belgedir, herhangi bir dokümandır, elinize geçecek yazılı belgelerdir. Bunlarla uğraşmaktır. Bunlar olabilir mi? Evet, çünkü hani bunda hukuki engeller, davalar vesaire vardı. Elinize güzel, temiz, hoş bir beyaz sayfa geliyor. Demek ki yani bu boş derken Senin lehine olacak şeyler gibi hissettiğin. Gökyüzünden yağmur bekliyor gibisin. Kurak bir zaman geçiriyor olabilirsin ama o yağmurlar çiselemeye başlamış, merak etme. Bir şeyin altını yakıyorsun. Yani sanki böyle bir şey pişiriyor gibi çıktın. Böyle bir hayvan pişiriyor gibi çıktın. Bu tabii bir yerden kar elde etmek, bir şeyin sahibi olmak güçlü bir enerji gösteriyor ama başlangıç enerjisini de gösteriyor sevgili ikizler. Bir yerlerde özel bir görüşmem var biriyle. Kıyıda köşede bir yerde bir görüşme yapacaksınız. Münasebetinizin, dostluğunuzun artacağı biri gibi. Bir de o kadar çok soru sormak istiyorsunuz ki birine. O kişi bu kişi olabilir. Sorular birikmiş. Cevapsız sorular böyle üst üste binmiş gibi de sanki o cevapsız sorular cevabını buluyor gibi ama şöyle derin bir boşluktayım. Biraz ben çok umutsuzluk, ümitsizlik hissetmedim açıkçası ama yeni bir şeylerin hayatınıza girmesini ve bundan artık keyif ve mutluluk almayı bekliyor gibisiniz. Yani eski sayfaları tamam kapattım. Tamam oradan bana bir fayda ya da amacıma hizmet edecek bir şeylerin olmadığını gördüm. Kapattım. Fakat yenisi gelmiyor diyorsan yine burada bakın bembeyaz kocaman bir nefes alacağınız ve yeninin geleceği, yeninin hayatınıza yerleşeceğini söyleyelim. Bunu gördük. Çekiçler, böyle keserler, öyle aletler var. Tabii tadilat, tamirat falan bunlarla uğraşacak olabilirsiniz ama burada tamamen hayata çeki düzen vermek, kendine konfor alanı yaratmak ve var gücünle çalışmak var açıkçası. Yani sahip olunan şeyler her neyse senin için onları korumak için çaba harcayacaksın demek. Ama gördüğüm hep beyaz sayfaların belki bizzat kendin tarafından da açılıyor olabilir yani. Artık şu sayfayı açayım. Yeni şeyler doldurayım. Yeni insanlar keşfedeyim. Yeni durumlar keşfedeyim. Keşfedemediğim şeyleri keşfedeyim dercesine tertemiz bir sayfa açmışsın. Bu geçmişin izlerinin silineceğini de gösteriyor. Peki bakalım. Yani size sahiplenecek bir enerji geliyor. Sevgili dişil enerjiler, bayan enerjiler beni dinliyorsa. Böyle sahiplenici bir eril enerji görünüyor. Biraz dişil enerjiler boyun bükmüş olarak çıktı. Sanki bu erkek enerjisi ona bir yeri işaret ediyor. Yıldızları gösteriyor gibi. Biraz kafanı kaldırman gerekecek. Olasılıklar, imkanlar artıyor. Bunu söyleyeyim. Kilitler, anahtarlar falan var. Gizli bir şeye erişeceksiniz siz. Ve bunun için şükredeceksiniz. O anahtar eline avucuna düşüyor. Sen bir yerleri kurcalarken. Bunu da söyleyelim. Bir sır belki birinin itirafı da olur.
Peki hadi tarot yapalım. Yeni bölüm. Bakar mısınız? Olaylarınızda yeni bölüm açılıyor. Yani bir defter, bir kitap, bir defter açılmış diyeyim. Geçmişi geride bırakarak yeni şeylerin olasılıklarını arttırıyorsunuz. Aklındaki, fikrindeki ya da olayla, kişiyle alakalı böyle bir sürecin tekrardan farklı bir şekilde vuku bulmasını istiyorsan kesinlikle farklı sayfalar açılmış. Yani özlediğiniz yaşamı, hayatı kuracak gibisiniz. Asaların beşlisi, değnek beşlisi aynı. Engelleriniz var bir takım şeyler için. Ama o engeller kalkacak. Öyle diyelim. Mücadele var çünkü. Yani mahkeme kartı da geldi ya, hukuki engelleriniz de olabilir. İşte davalar falan dedik ya. Bir rekabet ortamında bir haklılık iddia etmen de var. Ha, bu olay bunun haricindeyse kalp üçgeni, ya aşk üçgeni var burada. Kalbin yaralanması var ve ilişkisel bir durum için çaba vermek var. Evet, şu destemizden de seçelim. Peki, bir şeylerden vazgeçme enerjisi, sırt dönme enerjisi gözüküyor. Yani bu tabii şimdi kupa beşlisine bakacak olursak, kupa beşlisinde ne vardır? Kupa beşlisinde birazcık pişmanlıklar, hayal, pardon bu kupa sekizlisiymiş. Kupa beşlisi olarak gördüm ben.
Kupa sekizlisi. Yolunu başka bir tarafa çevirmek. Birazcık bakın burada duygusal anlamda aşkta mutsuzluğu falan da ifade ediyor. Ve yanına yine kılıç üçlüsü geldiyse can yakan bazı durumlar var. Zayıflamış ilişkileriniz var. Egodan hallice, egodan daha doğrusu şey diyeyim, egodan dolayı iki kişinin birbirine adım atmaması, iki kişinin zıtlaşma hali var. Ama düş kırıklıkları varsa diyor, düş kırıklıklarına aldanmayın diyor. Yani aşkta mutsuzluk halin geçecek. Nedensiz sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Ama yani bir sıkıntıdan sonra bir ferahlık elbet gelecek tabii ki. Ama burada umutsuz hissetmek, yorgun hissetmek ya da ulaşılan hedefler var ama kısa sürede önemini yitiriyor olabilir bu hedeflerin. Bu ulaşılan o mutluluğun, o hazzın kısa sürmesi olabilir. Ya da geçmişte biraz bağ koparamama hali var. Kesinlikle yeni sayfayı açtıktan sonra siz her şeyi sıfırlıyorsunuz. Joker enerjisi var. Sıfırlama enerjisi demek. Baştan almak ama tecrübelerle donatılmış olduğunuz için daha önceki olaylarınızdan tecrübelerle hareket etmek var. Peki bir şeylerden vazgeçmek de var, göze almak da var. Bunları söyleyelim. Mahkeme doğru aşkı bulacaksın demek aynı zamanda. Muhakeme yeteneğinin gelişmesi demek. Yani bir döngüde o terazinin dengelenmesi demek. Bakın alma verme dengesinin kurulması. Güneş ve ay enerjisi. İki enerji birbirinin hayatlarına dokunacak. Senin hayatına bir enerji girecek olabilir. Eğer işte evlenmek var bakın burada. Birliktelik, beraberlik adına yeni bir dönem, yeni bir döngü başlıyor gibi. Sen görünenle uğraşıyorsun herhangi bir konun için. İlla duygusal olmayabilir. Ama görünenin arkasındakine bakarsan neden, niçin yaşadığını, yani belki şu an göremeyebilirsin ama ileride demek ki şunun için böyle olmuş ya da bunun için ya da iyi ki de böyle olmuş deriz ya. Öyle onu diyeceksin. Çünkü ölü toprağa atılıyor. Ölü toprağa atılıyor. Senin hep gitme zamanın gelmiş de sen sadece aynı yerde debeleniyor gibi hissettim. Geçmişi çok fazla konuşuyor. Geçmişte çok fazla takılı kalıyor olabilirsin. Yönünü kupalardan ters çeviren bir insan var. Yine burada bakın gitme zamanı geldi yazıyor. Kapı gözükmüş. Yani seni başka heyecanlar, başka durumlar bekliyor. Yani bir şey bitiyorsa emin olun başka şeyin başlaması için bitiyordur. Sen o bitmiş o kurak alanı, o toprağı temizlemelisin, bir havalandırmalısın ki yeni gelişip yeniye yer açılsın, gelişsin. Yine tabii gördüğümüz kadarıyla bolluk, bereket, imparatoriçe en büyük yani şimdi şöyle bir şey var. Hem majör kart hem de yani bir Yani güç açısından, bir bayan gücü açısından en uygun seviyeye ulaşmış, en yüksek enerjiye ulaşmış bir haldir bu imparatoriçe. Yeni iş diyor, kariyer diyor, kariyerde olumlu gelişmeler diyor. Rutinlik ortadan kalkıyor. Oturup baştan yazacağın şeyler var. Bunu söyleyelim. Seni yıpratan durumlar bitiyor. Yani burada işte hani baktığım zaman ne yaşıyor olabilirsiniz? Kalp kırıklığı, kalp acısı, duygusal bir takım sıkıntılar. Hadi onları geçtik. Tılsımlar vardı. Bakın yine mi baştan alacağım? Yine mi telafi etmem gereken durumlar var diyor olabilirsin. Fakirlik, işsizlik, bunun getirdiği psikolojik sorunlar, verimsizlik vesaire. Bunlar aşılıyor. Bunu söyleyelim. Kupana bolluk enerjisi doluyor. Yin enerjisi var. Bir daha aynı hataları yapmayacağım. Senin gibi bir fırsatı kaçıramam. Can yakmış bir kere bu insan. Yani şu an bir şeyleri telafi etmekle uğraşacak. Hani çoğu kez hem bu kalbi kırdığını, yani sizin kalbinizi kırdığını, hem acı çektirdiğini, hem de yani buna rağmen bu ilişkiye ters dönüp gittiğini, ya bir özür dilemediğini ya da bir şey düzeltmeye çalışmadığını görüyor olabilirsiniz. Farkındalığınızı ortaya çıkaracaksınız siz bu ilişkide. Yani bir durumu ister olumlu gör, ister olumsuz tarafından bak. Yaşadığın şeylerin bir sebebi var. Sanki farkındalığını ortaya koyarak bir takım çalışmalar yapıp böyle enerjisini size fokuslayacaksınız bu insanın. Yani her ne kadar uzaklaşmam gerekiyor. Yani şöyle bir şey var. Sırtını hemen kolayca dönebilen, hemen kolayca vazgeçebilen bir insansa sanki bu enerjisi yok oluyor gibi. Bakın burada çünkü imparatoriçe enerjisi sizde. Burada güçlü bir enerjiye hakimsiniz. Kupanızı açtığınız yerde de bu insandan veya bu ilişkiden ne almak istiyorsan kupana o dolacak. Ama ego görüyorum ben. Yani ben ona adım atmam, o da atmaz ya da ben özür dilemem, o da dilemesin gibi gibi. Şu sayfa açılacak ama o sayfanın birazcık hani zorlanıyor olabilirsiniz. Ama şöyle baktığımız zaman sonrasında hani direnmeye çalışacak bu insan. Yani bu ilişki için önündeki engelleri kaldırmak için, o egoyu parçalamak için egodur, bencilliktir, düşünemediği şeylerdir, düşündüğü yapmadığı şeylerdir. Sanki burada tamamıyla olayı farklı açıdan yakalayacak da gönlünüzü alacak diye sonrasında düşündüm bakın. Denge doğmuş. Elini uzattığı yerde onun elini boş çevirmiyorsunuz. Peki kendinize çok iyi bakın. Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.